Merhaba, beş on bir Ağustos haftası yorumlarıma hoş geldiniz. Bu hafta Ay sırasıyla Başak, Terazi ve Akrep burçlarına geçiş yapıyor. Hafta genelindeki gökyüzü hareketlerine bakacak olursak beş Ağustos iki bin yirmi dörtte Venüs Başak Burcu'na geçişle güne başlıyoruz. Venüs Başak Burcu'ndaki seyrine yirmi dokuz Ağustos'a kadar devam edecek. Bu dönemde doğru ve yararlı olmaya ve aynı zamanda da düzen sağlamaya çalışırken sevgiyi hissetme, alma ve verme konusunda akıcılığın ve tatminin önünü kesebilirsiniz. Detayları çektiğim videodan takip edebilirsiniz. E, ardından Merkür Retro yapıyor olacak. E, on beş Ağustos'ta Merkür, e, Retro Merkür Aslan Burcu'na geri dönecek e, ve yirmi sekiz Ağustos'ta Merkür Aslan Burcu'nda bu kez ileri hareketine başlayacak. Bu dönemde yeni bir işe başlamayın, imza atmamaya çalışın. Mutlaka imza atacaksanız en uzak, en ufak yazıları dahi, hani o alttaki ufak yazıları dahi okuyun. Bilgisayar ve cep telefonlarınızı retro gelmeden yedekleyin. Yeni iş anlaşmaları yapmayın. Yeni bir ortaklığa girmeyin. Hiçbir konuda alım satım yapmayın. İkili ilişkilerde de iletişime dikkat etmekte fayda var. Sözlerinize dikkat edin. Yanlış anlaşılma potansiyeliniz var. Ee, burada <laughs> fırtına çıktı Ankara'da. Ee, Ay Uranüs ile kare açı yapıyor. Bu transit özellikle gereksiz ve tuhaf bir acelecilik verir. Değişik şeyler yapmak, herkesten farklı olduğunuzu göstermek istersiniz. Ee, içerlerde bir yerde derin huzursuzluk hissi duyarsınız ee, ve bu sizi rahatsız eder. Ee, altı Ağustos'ta güne Ay Başak Burcu'na geçiş yaparak başlıyoruz. Evinizde kalmak, ev işleriyle ilgilenmek, dip köşe temizlik yapmak e, isteyeceğiniz iki buçuk gün sizi bekliyor. Her şeyi düzenleme e, isteğinizin artacağı, ortaya bir ürün çıkartmak ve e, hizmet sunmak için uygun bir zaman olacaktır. Ardından Ay Venüs ile kavuşum yapıyor. Kendinizi mutlu, neşeli ve sevecen hissedeceğiniz bir güne başlıyorsunuz. Bugün insanlar sizinle olmaktan haz duyacaktır. Aşk, sevda ilişkilerinizde yapıcı davranacağınız bir gün. Ay Merkür ile kavuşum yapıyor olacak. Kısa bir süre içinde olsa akıl ve mantığınız ruh halinizin etkisi altına girecektir. Bunun sonucu da o andaki şartlara göre olumlu veya olumsuz olabilir. Bu nedenle karar almak için iyi bir zaman olmamasına karşın kendinizi o konu karşısında nasıl bulduğunuzu görmek için bu saatleri kullanabilirsiniz. Konuşmak ve büyük düşünmek önemli olacaktır. Ee, Ardından Ay Mars ile kare açı yapıyor olacak. Kavga, gerginlik, alınganlık, duygusallık, münakaşa ve düşünmeden kafa kol girişme zamanıdır. E, bu tür fiillere iten olayları adeta mıknatıs gibi üstünüze çekersiniz. yedi Ağustos'a geldiğimizde e, Ay Jüpiter ile kare açı yapıyor. İyi niyetinizi e, görmeniz gereken önemli şeyleri görmenize mani olacağı bir zamandır. Hayatınızdaki hoşunuza gitmeyen şeyleri göz ardı etmek istersiniz. Ay Satürn ile karşıt açı yapıyor. E, bu saatlerde kendinizi çok e, yalnız, mutsuz ve şanssız hissedip sanki kimse sizi sevmiyor, istemiyor gibi düşünebilirsiniz. sekiz Ağustos'a geldiğimizde Merkür Venüs ile kavuşum yapıyor. Güzel sözler söylemek, başkalarından da güzel konuşmalar duymak isteyeceğiniz bir zaman. Sanat, müzik, resim gibi konularla ilgilenir. Sergi ya da konserlere gidebilirsiniz. Sosyal ve romantik iletişimlere girebilirsiniz. Ay Uranüs ile üçgen açı yapıyor. Yeni ve değişik bir e, duygusal heyecana ihtiyaç hissedersiniz. Farklı ve değişik insanlarla tanışmak, her zamanki gibi olmayan e, ortamlarda bulunmak, yeni hayat tecrübeleri ile canlanmak, kendinizi bulmak istersiniz. Ay, ardından Ay Neptün ile karşıt açı yapacak. E, bu açı zayıflık, güvensizlik, ka-, e, karışık duygular vererek sizi tuhaf bir ruh hali içine çekebilir. Kafanız karışacaktır. Aşırı şüpheci ve endişeli olabilir ama nedenini bilmezsiniz. Ay Terazi burcuna geçiş yapıyor. E, komşularınızla, kardeşlerinizle e, duygusal yakınlığınızın artacağı bir dönem. Her zamankinden farklı olarak e, konuşmalarınıza daha duygusal ifadeler katabilirsiniz. E, ama fikirleriniz de bu hassaslık içinde dağılabilir. Ardından Ay Plüton ile üçgen açı yapıyor. Duygusallığı e, canlandırıcı, her şeyi daha güçlü hissettiren e, bir transit. E, bir fikri kafaya takıp onun esiri olabilir ve duygularınızın kontrolü altına girebilirsiniz. E, saat dokuz Ağustos'a geldiğimizde Ay Mars ile üçgen açı yapıyor. Her zamankinden daha fazla güven ve cesaret duyabileceğiniz, kapasitenizde var olan özellikleri rahatlıkla ortaya koyup e, uygulayabileceğiniz bir zaman dilimi. Hemen e, fiile geçmeye hazır bir telaş hissedersiniz. E, konuşmalarınız da harekete geçirebilecek tarzda olacaktır. Ay Jüpiter ile üçgen açı yapıyor. Şanslı birkaç saat yakaladınız. Ertelediğiniz konuşmaları yapmak için bu saati kullanabilirsiniz. Çevrenizdeki insanlara dostça ilişkiler içinde olacağınız bu saatlerde onlara ayna olabilirsiniz.
on Ağustos'a geldiğimizde de Neptün Plüton ile sekstil açı yaparak güne başlıyoruz. Neptün Plüton sekstil açısı sizi kabul edilmiş düşünme ve e, yapma biçimlerine meydan okumaktan korkmaz hale getirecektir. Siyasi, dini, kültürel ve toplumsal cinsiyet önyargılarını da ortadan e, kaldırmak ve daha gelişmiş ve e, katıksız bir halde yeniden inşa etmek için çaba sarf edebilirsiniz bugün. Günlük yaşamda takıntılı eğilimler gösterebilirsiniz. En üst düzeyde bir organizatör ve e, kontrol manyağı haline geleceğinizden de diğerlerini canından bezdirebilirsiniz. E, bunu yapmamaya e, çalışın <laughs> diyorum. on bir Ağustos'ta e, güne Ay Akrep Burcu'na geçişiyle başlıyoruz. Duygularınızın tutkuya e, dönüşmesi mümkündür. E, geçmişle hesaplaşma zamanıdır. Bu hesaplaşmayı yaparken de kin gütmemeye dikkat edin. Duygusal olarak da depresif olabilirsiniz. Ay Plüton ile kare açı yapacak bu kez. Duygularınız sert bir biçimde start alabilir. Zaten duygusallığınızla başınız dertteyse sizin için iyi olmayacak ani çıkışlar yapmanız da mümkündür. Haftalık yorumlarım genel yorumlardır. Ay geçişleri ya da gezegen hareketlerinin hareket detaylarını günlük yorumlarımdan ya da bu konuda çektiğim özel videolardan takip edebilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yapabilirsiniz. Henüz kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da en son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinize güzel bir ay, hafta diliyor. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.